Kolay gelsin Dilber ustam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne yaptınız bize güzel ustam?
Bugün soğan salatası yapıyorum.
Oh, çok güzel.
Normal salata, ızgara köfte yaptım.
Harika gözüküyor ustam. Ellerinize sağlık.
Evet. Afiyet olsun.
Çok güzel böyle.
Teşekkür ederiz.
Oh, mis gibi olmuş. Çok güzel gözüküyor ustam.
Evet.
10 numara 5 yıldız. Çok güzel gözüküyor. Şöyle nar eşkisi döküyorsunuz.
Üstüne nar eşkisi döküyorum.
Ellerinize sağlık ustam.
Afiyet olsun, sağ olun.
Oh, mis gibi. Daha duman üstünde ustam.
Evet, yeni yaptım.
Şöyle 10 numara 5 yıldız.